Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Evet, bugün sizinle birlikte kuzenlerimle savaş topu oynayacağız bugün. 5 ya da 5 savaş topunda 5 tane maç kazanırsak maç kazanma challenge yapacağız. Umarım video beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
They say herself.
Hemen hazırımızı çekelim ve maça başlayalım.
Hashtag haters.
Bakalım bu maç yargı dağıtmaya başlayacak mıyız? Çünkü rakipler çok güçlü olabilir. Sıkıntı oluyor bazen. Ve güçlü çıktı.
I'm only here for the trophies.
Frank zaten alınmaz yani. Zor.
Gotta get rid of that smell.
Pas atayım mı ki? Evet. Gol attık arkadaşlar.
They say she's too wrapped up in herself.
Bir golümüz oldu.
Hashtag haters.
Bir gol attık. Hemen iki gol atmaya çalışalım. Uf, Frank nasıl oluyor?
Can I totally not getting a friendship bracelet?
Ya yıldız gücüyle mi öldürdü?
They say she's too wrapped up in herself.
Hemen sıkıntım var.
Hashtag haters.
Sıkıntı. Frank almasın ya. Çok hayır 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 hayır.
Friendship bracelet.
Bunlar plan mı kurmuş, ne yapmış ben de anlamadım. Ultisi de var.
Does someone here unfollow me?
Uf, önümüzde açtı. Yes, aldık. Gol yiyorduk ama.
I'm like feeling so attacked right now.
Hemen hadi, hayır hayır.
I won't like your next post.
Ya Edgar çok iyi bir karakter ya. Dakika bir gol bir, hemen ulti dolu veriyor.
They say herself. Hashtag haters.
İyi kurtarıyoruz ama. Çok iyi kurtarıyoruz. Uf, hayır. Ya nasıl ya o? Adam nasıl oynuyor, yakıyor ama. Gol yiyebiliriz çünkü.
Powered.
Çok yakın duruyorlar kareye. Ama ulti çakacak. Hemen ben uzaklaştırayım bence. Çünkü öleceğiz.
Like your next post.
Hayır hayır hayır. Gol yiyebiliriz.
Follow me?
Adamlar çok sağlam ya.
Destroy you.
Evet. Hayır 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 hadi. Of. Evet arkadaşlar, çok iyi oynuyoruz şu anda ama şu şey yapabilir, kaleye gol atabilirler. O yüzden yine elimizden geleni yapıyoruz. Ve maç bitti arkadaşlar. Ve bu maç birinci maç bitti. Ve 4 challenge'ımızdan 4 maç kaldı. Hemen yine
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
hazırımızı verelim.
I guess I have to do stuff.
Evet arkadaşlar, maçımızı girdik. Ya ve yine sağlam rakipler çıktı.
They say she's too wrapped up in herself.
İnşallah bu maç ölmeyiz ya.
Haters.
Sağlam gibi. Şurada adam vardı.
Destroy him!
Lan dur bunlar. Aa.
Like your next post!
Ben de gol atacağım sanmıştım. Şöyle bir sevindirdim.
Did someone here unfollow me?
Uf.
Try some zombie by me.
Ya şu ulti ya. Her yer açtı anasını. Hayır hayır hayır, gelme. Atardı aslında. Niye korkup kaçtı ki? Oo. Oha. Hadi ulti, hadi ulti. Hayır, Frank attı. Frank. Arkadaşlar birinci golümüzü yedik. Bakalım. İkinci gol gelecek mi yoksa biz mi atacağız? Oo, çok sağlam ya. Karşı rakibin sensi var. Lan nasıl, ne yapıyoruz biz? Paslaşıyoruz adam işte. Üf, Frank çok güzel ya ama bir türlü çıkmadı ama. Çıkartırız. Ya. Gol yedik ve challenge'ımız kaldığı yerden devam ediyor. Evet arkadaşlar, güçlendirme kartı geldi. Bunu Emz'im versem bilmiyorum. Hemen bir düşüneyim. Evet arkadaşlar, Emz'imi verdim 50 güç puanını. Hemen hazır çekelim yine.
Someone here unfollow me?
Savaş topunda bir maç kaybedince yani düşmüyor. Bir de yine devam ediyor. 2'de 1 yani.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Yine
Take a chill pill.
biraz kasıyor.
I can finally breathe again.
Çok adamlar çok güzel bir sağlam. İlk defa bu kadar bir sağlam takım geldi. Ve golümüzü yedik.
Trophy.
Aha, ne oldu? Ha.
Hashtag you.
Batuhan abim versem. Kalolin açtı. Ve buradan artık ölebiliriz. Yine pusu ya. Pusu yatıyor. Ne dönüyor yani? Ha. Şimdi ooo, biliyordum bir şey oldu vardı. Pusmuş oraya şerefsiz gibi.
Oh, did someone here unfollow me?
Hemen. Hadi atıyoruz. Atıyor. Evet, atacak mı? Attı ve gol attık arkadaşlar.
They say she's too wrapped up in herself.
Hemen ikinci golümüzü atacağız bence.
Hashtag haters.
Sağlam sağlam raket üstüne. Uf, çok kötü. Abimin 8 canı kaldı zaten yani.
I'm only here for the trophies. Time for
Ya neresini ulti atıyorsun? Yeter artık. Kalede bir şey kalmadı. Hayır hayır hayır. Yes. Ölmeseydi o. Gol yemiştik. Evet. Alan abi. Çok kötü. Dynamike çok kötü ya. Hayır olamaz. Neyse hemen. Hayır hayır, kale önü kale önü kale. Lan tüh. Ya hiç öyle hesaplamamıştım bak. Bazıları öyle yapıyor.
about this. Gotta get rid of that smell.
Ya çok kötü. Adamlar çok kötü. Uzatmaya kalacağız. Ve bunlar bizi çatır çutur yiyecek. Bence çatır çutur yiyecek ama bilmiyorum. Hayır. Hayır olamaz. Hayır olamaz. Hayır, kale dibinde kaldı top. Hayır. Ya şu dönem şey çok hasar veriyor ultisi ya.
Hadi.
Bir onun yüzünde kaybediyoruz. Hayır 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 hayır. Tuf. Gol yiyorduk ama. Beraber kalacağız herhalde. Berabere de kalmayıp. Hayır. Ne oldu?
Breathe again.
Ne oldu ya? Beraber kal.
Chill pill.
Uf ya nasıl gol yiyeyim? Ve beraber kaldık yine. Rakip çok sağlamdı ama beraber kaldık. Evet arkadaşlar, hemen tekrar, neyse tekrar olmadı. Hemen
So gonna win.
maçımız devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hemen hazırımızı verelim. Ve çok iyi oynadığımız için yani sağlam rakiplerle 2'de 1.5 oldu. Ha 3'te 1.5 oldu.
So overpowered. About this.
Bunlar biraz sadece şu benim gözümü sadece şu boğaz korkuttu bir türlü. Biraz korkutmadı değil yani. Güzel oynuyorlar. Ama yedik gol. Ama ya kale dibinde olmasaydı yine alırdık da.
They say she's too wrapped up in herself.
Biliyorsunuz Ems.
Find
Oo. Zaten gözüm ondan korkmuştu. Korktuğum gibi de oldu ya. Çok kötü.
I'm so overpowered about this.
Ulti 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 uzaklaştır. Şunu çok kötü vuruyor ya. Öyle böyle değil.
Totally not getting a friendship bracelet.
Belki attık. Aa. Korktuğum kişi geldi.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Yok ya. Hemen şuradan. Lütfen verme. Lütfen Frank'i verme.
Finally breathe again.
Gol yedik. Ama çabuk uzaklaştır. Uzaklaştırdık.
I'm so gonna win everything.
Ya ulti atma. <laughs> Ya şundan ya. Vallahi canım doydu, yeter artık.
Totally not getting a friendship bracelet.
Şu topu vermiyorlar ki elimize. Hayır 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 hayır. Ve maç. Yenildik arkadaşlar. Ve yine devam edelim. Evet arkadaşlar, son bir el kaldı. Hemen onu da oynayalım. Videomuzu sonlandıracağım. Evet, hemen maçı girelim. Bu pek gözümü korkutmadı yani bu takım.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag I'm so gonna win everything.
Oo.
Try my new perfume.
Biraz kastı.
Hashtag stop the hate.
Hayır hayır.
Like your next post.
Biraz, bence gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz.
Did someone here unfollow me?
Ne dönüyorsun ya?
Chill pill.
Ya yedik yedik. Bir de dalıyor. Ve bu maçta kaybedeceğiz gibi.
I'm so gonna win everything.
Ama
Gotta get rid of that smell.
hemen çok ağır ya. Vurdurtturmuyorlar da. Oha, kim vurdu o kadar ya? Çok zorluyor
I'm so overpowered about this.
bu maç. Ya son maçımız şöyle bir güzel bitmiyor ki bizim. <laughs> Anca kaçarsın.
Gotta get rid of that smell.
Hadi gol atarsın abi. Yes. Ve 1-1 maç 1-1'le oldu.
I'm only here for the trophies.